Şurada konuştuğum gibi olacak.
Bakayım. Şu köşede kalacağım. Tamam.
Üniversitenin uluslararasılaşma politikası bu yıl oldukça iyi bir ivme kazandığını söyleyebilirim. Özellikle rektörümüzün bu konudaki özel önem vermesi sayesinde bu yıl oldukça bereketli, yabancı öğrenci alımı konusunda bereketli bir yıl yaşadığımızı ifade edebilirim. Geçen yıllara nazaran birçok ülkeden, farklı ülkeden yabancı öğrenci üniversitemizi tercih etti ve yerleştirildi farklı bölümlere, birçok bölüme yabancı öğrenci aldık. Geçen yıla kadar 2019 yılı itibariyle yabancı öğrenci sayımız yaklaşık 500 iken bu yıl iki tercih sonucu açıkladık. Yabancı öğrenci tercih alımı yaptık. İlkinde yaklaşık 650 öğrenci, yabancı öğrenci aldık. İkincisini ise geçen hafta tamamladık. Oradan da 470 toplam yabancı öğrenci üniversitemizi tercih etti ve farklı bölümlere bu öğrencileri yerleştirdik. Bir diğer konu şu, geçen yıla kadar toplam 14 farklı ülkeden yabancı öğrencimiz var iken bu yıl 55 toplam farklı ülkeden, yabancı ülkeden yabancı öğrencimiz şu anda üniversitemiz öğrencisi olarak kayıtlarını tamamladılar. Yani bir taraftan uluslararasılaşma politikasını gerçekleştirirken diğer taraftan da ülke çeşitliliğini de göz önünde bulundurarak daha fazla farklı ülkelerden öğrenci almaya gayret gösteriyoruz. Bizi tercih eden, üniversitemizde bulunan yabancı öğrenciler çoğunlukla Suriye, İran, Afganistan, Kazakistan gibi ülkelerden öğrencimiz varken bu yıl ilk kez öğrenci aldığımız ülkeler arasında Ürdün, Etiyopya, Cibuti, Tanzanya, yine Amerika'dan öğrencimiz var. Hollanda'dan öğrenci aldık bu yıl, Kamerun'dan öğrenci aldık. İlk kez yine Kırgızistan'dan bu yıl öğrencimiz var. İsviçre'den, Belçika'dan ve Avusturya gibi farklı ülkelerden de ilk kez bu yıl yabancı öğrencimiz bulunmakta. Ve ilerleyen belki önümüzdeki yıllarda bu sayı, çeşitlilik, ülke çeşitliliği daha da artacağını düşünüyoruz. Bir üniversitenin tanıtımı öncelikle yabancı öğrencinin üniversiteye gelerek üniversiteyi beğenmesi, sevmesi ve o üniversiteye okuduğu bölüme adapte olmasıyla alakalı. Çünkü bir ülkeden bir öğrenci geldiğinde eğer üniversiteden memnun kalıyorsa, okuduğu eğitimden, aldığı eğitimden memnun kalıyorsa kendi ülkesindeki farklı çevresine de, kendi çevresine de üniversiteyi tanıtarak üniversitenin daha iyi tanıtımı konusunda yardımcı olmaktadır. Gayretlerimiz devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda bu sayıyı, yabancı öğrenci sayısını daha ileri seviyelere getirmeyi planlamaktayız. Bir diğer konu şu, yine mesela maarif okulları, dünyanın dört bir yanında biliyorsunuz maarif okulları bulunmakta. Onlarla bir protokol çerçevesinde bu dünyanın birçok ülkesindeki maarif okullarından yaklaşık 300 öğrenci için kabul gönderdik. Bu öğrenciler de geldiğinde bu yabancı öğrenci sayımız daha da ileri noktalara ulaşacak diye düşünüyorum.
Ben Zehra Ahlaki, Afganistan'dan geldim ve ebelik bölümü kazandım. Uluslararası ofise kayıt yaptırmak için geldim. Okumak için geldim. Seviyorum üniversiteyi, Sivas Üniversitesi'yi seviyorum ve beğendim. O yüzden hani hocalar iyi davrandığı için buraya tercih ettim. Çok memnunum, çok yardımcı ettiler bana, yardımcı oldular. Memnun kaldım.
Merhabalar, benim ismim Arman Maratoğlu. Ben Kazakistanlıyım.
Ben de bu uluslararası öğrenci ofisine gelip ilk Türkiye'ye geldiğimde Türkçe okumak için şurada başvuru yapıp şurada Türkçe ilk öğrendim. Sonradan şimdi birinci sınıfa gidiyorum. Cumhuriyet Üniversitesi'ni tercih ettim. Ben bu Cumhuriyet Üniversitesi'ne internetten bulmuştum. İnternetten buldum. Kim okuyacak, nasıl okullar, nasıl durumuna bir baktım. Sonra hoşuma gitti okul. Sonradan burasını tercih ettim. Ben işletme bölümünü kazandım. İşte onun için kayıt yapmaya geldim.